Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerden birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Ee, bu arada bu videoda arkadaşlar Vural abi efsane bir şekilde DELO ile birlikte çıldırttık. Hani zaten bu video arkadaşlar Vural abinin YouTube kanalından belki görmüşsünüzdür. Onun gözünden izlemiştiniz. Birazcık da hani bizim gözümüzden nasıl oluyormuş. Bunları derledim, topladım. Çok güzel bir video oldu. Arkadaşlar bu arada geçen videoda bahsetmiştim. on tane Royal Pass çekilişi verecektik. Bugün başladı arkadaşlar. on altı Ocak'a kadar sürecek ve devam edecek. Açıklamadaki linklerden gidip bakabilirsiniz. Hızlı bir şekilde nasıl yapacağınızı göstereyim. Arkadaşlar linke tıkladığınız zaman çekilişler kısmına atıyor. Hızlı bir şekilde siteye kaydolup bu çekilişe katılabilirsiniz. Hani uygun, ucuz, güvenilir bir şekilde U C'lerinizi de teslim alabilirsiniz. Gayet de güzel abi. Arkadaşlar çekilişin sonunda sizlere bakiye olarak düşüyor. Hani haberiniz olsun. Son olarak arkadaşlar bildiğiniz gibi Kara Orhan, belki tanırsınız Orhan abi YouTube'a tekrardan geri döndü. Açıklamaya da Orhan abinin arkadaşlar YouTube kanalını bırakıyorum. Hani gidip onda bir abone olursanız çok güzel olur. Bu arada bir like atmayı unutmayın. kırk aya doğru da çok az kaldı. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim.
Yeni mod şu anda olmadığı için Erangel'a dümdüz girmek istemedik dostlar. Çünkü çok kötü oluyor. Bayağıdır da eğlenceli bir WoW modu oynamıyorduk dostlar. Biz WoW'ları çok eğlenceli buluyoruz ama bunun videosunu bayağıdır yapmadık yani. Böyle eğlenceli bir WoW modu takılacağız dostlar. Bilginiz olsun. iki vs iki yapacağız. Kimle kim oldu lan ben göremedim onu.
Ben ve Luzy, sen ve Noche.
Benle DELO. Aynen.
Yendik yendik abi.
Evet abi.
Benle Noche mi?
Evet.
Hı hı.
Oğlum biz çok güçlü olmuşuz. Bir dakika ben şu hassasiyetini düzelteyim.
Tabii tabii.
O ne?
Oğlum sen Vural abinden hiç sprey yemedin değil mi? Aa öyle bir şey mi var Noche?
Evet evet abi.
Oğlum desene.
Çatıdan uçabiliyor.
Aa ağzını ettim şimdi ben bunların.
Merdiven de abi.
Vay vay. Ne kadar ayıp, ne kadar ayıp Vural Üzül. Sen.
Çatıda.
Aa! Aa! Kapıyı nasıl kapattım?
Avans avans.
Kapıyı nasıl kapattım oğlum?
Şeyde abi. Uç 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 uç.
Kapıyı... Dur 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 çok çok. Oğlum o da iyiymiş de bir şey söyleyeceğim beyler. Niye birinci şahsa geçemiyorum? Bir şahsa
Abi.
Abi WoW'larda yok ki o.
geçtirmiyor.
Ya sen var ya korkaksın ha.
<laughs> Gel hocaya. Gel hocaya gel.
Abi ben tutuyorum burayı. Dur dur koşamasınlar. Bomba çekti. Aynen.
Dur, dur.
Aaaa!
Kurtar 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 kurtar.
Lan blokluyorum blokluyorum kurtaramıyor gel. Tutamaz tutamaz tutamaz. Noche uçsana tutamaz. Gel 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 gel.
O ne?
Kaldıramadı kaldıramadı.
O ne?
Bravo! <laughs> Ne oldu?
Lan ne oldu?
Geri uç.
Bana bir şey oldu.
Lan nasıl geri gittin? Lan adamı vurdum ve geri.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Nasıl yani ya? Oğlum adamı
Abi
Nerede lan?
vurdum ya.
bir daha geri gidiyor.
Lan nasıl gidiyor geri? Lan beni çeksenize kamil misiniz siz?
Şey çarpıyor.
Selamünaleyküm.
Çeksene beni.
Yok.
Aa, beni böyle bekletiyorlar ya, tiplere bak.
Yok.
Yok abi. Yok, yok. Yok. Ya git.
Kim beni çatıda pusarak vurdu?
Ya yürü git ya.
Luzy değil mi? Luz sen pusucu bir insansın.
Hayır, hayır. Hayır abi, hayır abi.
Luzy alırsın.
Şimdi neye göre bitecek beyler? Bana onu söyleyin.
Abi kırk olan kazanıyor.
Aa, suya düştüm.
Kazanıyor.
Ne?
kırk olan kazanıyor.
Kırk.
Kazanıyor.
Ha, kırk olan kazan, tamam basitmiş.
kırk lira. kırk lira.
Size hemen kırk kırk diyeyim ben. Nerede pusuyor?
Hı? Hı?
Ne yapıyorsun burada? Boşluk.
Ulan var ya, bilseydim bu seti giymezdim ha böyle.
Ya ne güzel, ne güzel.
Ya abi yeter ama ya. Öl ama ya. Öl ama ya. Hiç yok.
<laughs> Oğlum ya, bilseydim bu seti giymezdim arkadaşlar.
E, şunu ne yapacağım?
Çok ağırlık yapıyor bu set.
Ee, evet.
Helal.
Oğlum ben kız arkadaşımla bu modu yedi yirmi dört oynuyorum lan. Aa.
<laughs> Bot. Seni gidi bot seni.
Aa. Aa. Git basıyor, git basıyor. Elimde M dört varken D B S'e geçtim.
Abi sen ne yapıyorsun?
Oğlum bunlar kolay kolay. Ben bunları yedim yuttum.
Bak onu atarsan ayakta girerim. Peki. Sen bilirsin.
Oo! <laughs> Oğlum bir baktım bir şey, bir alamet. Nerede o?
Çatıda çatıda abi.
Kötüsün Luzy.
Vurdum vallahi ölmedi. Ölmedi. Ölmedi.
Luzy kötüsün.
Aldın. Cüneyt M dört çek, M dört çek.
Luzy kötüsün.
Adamsın, adamsın. Hayır, hayır.
Luzy kötüsün bu arada kral.
Hayır. Vurdum, aldım.
Yatın lan aşağı.
Ha, kestin değil mi? Oğlum kötüler la bunlar.
Nasıl kötüyüz? Nasıl kötüyüz?
Basit abi.
Bak işte.
Hayır ya. Hayır ya. Buralar finish, buralar finish mi istiyorsun sen?
Allah'ını seven beni çeksin ya harbiden. Oğlum baygın gördün mü? Çekin lan, oyundan soğuyorum.
<laughs> Nerede pusuyor lan?
Geri gitti, geri gitti.
Alırsın beni. Çok iyisin gel, çok iyisin gel.
Oo, bir dakika, bunlar ne yapıyor şimdi? Bekle.
Bunlar pusuyor abi ya. Biri yukarıya atmış, biri aşağı.
Yürü, yürü gel rushlayalım şunlara ya. O
Bas bas
Abi iddia yok.
rushlasa ya bas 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 direkt bas.
bas bas bas.
Bunlar bunlar var ya bunlar.
İddia yok.
Zaten yeniliyorlar şu an.
Ne o?
İlla böyle mi yapalım yani size? Kötüsünüz diyoruz beyler.
D B S oynuyorlar ya.
Kötüsünüz beyler. Tamam, şu andan itibaren isterseniz D B S'i yasaklayalım.
İddialı yapmayalım mı abi?
Okey mi? Kabul mü?
Tamam olur.
Tamam, D B S yasak lan.
Suda birisi.
Vah. Oğlum sen o, biz bir dakika rakiplere karşı oynarken sen niye böyle bomba atıp girmiyorsun da mal mal rush atıyorsun?
<laughs> Yo bomba atayım abi.
Tepeye çıktı, tepeye çıktı, tepeye çıktı. Support'u var.
Canı yok abi onun. He, biri arkada.
Evet evet, supportluyor.
Aşağıdaki balkonda Luzy.
Suya atladı abi o.
Tamam.
Balkonda.
Oo oğlum var ya bak, bunlar bir pusmaya başladı. Oha oğlum niye pusuyorsunuz lan?
Hayır. Suya atma birisi.
Ve canım yoktu.
Vurdum bunu. Diğeri çatıda pusuyor.
Canım yoktu.
Ya bug'a girdi ya.
Yeni uçmadan düz yoldan kapışalım.
Tamam.
Tamam. Ya oğlum.
<laughs>
Siz hainsiniz ki.
Evet harbiden yani.
Ne alaka?
Kafası buna çalıştı. Tutsana sen.
Geldiler abi.
Nasıl uçarak mı geldiler?
Hayır.
Koşan. Tam dur, bizi aşağıda sanıyor. Aa, duyuyorlar bizi.
Altta.
Abi kalkamadım ki anasını satayım. Siz malsınız ama ya.
Ya Luzy var ya geri zekalı bak Luzy bak. Groza'yı nereden bulmuş bu?
Ortadan.
Ortadan.
Ortadan almış abi.
Ay Luzy'nin eğime bak.
Ay oğlum.
Luzy çok kötüsün lan.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Mermi atamadı bana. Face to face'te.
Evet o neydi?
Ya oğlum başlayacağım bombanıza he. Aa.
O neydi?
Luzy sen face to face yapma kardeşim.
Neydi o?
Face to face'e girme valla. Sen şey yap, sniper falan oynasan.
Abi otuz tabancası ağzına tükürdü.
Harbi diyorum bak.
Yok.
Sniper oynasan.
Hayır. İkisi pisiyor kanka. Neyse vurdum.
Ama Groza Muroza bomba.
Neyse.
Al sana bomba.
Kaşınıyor mu? P S'si yok.
Ya. Abi kafasıyla bakmaya o kadar korkuyor ki. Bakmaya o kadar korkuyor ki anca bomba atıyor.
Zeus supportlaman lazım. Geliyor galiba. Başlıyorum. Bakman lazım.
Bakıyorum sana.
Canı yok abi kapının önünde. Yukarı geliyor.
Lan niye finish attın? Yanında duracak.
Vural abi nerede?
Çatıda.
İyi.
Ya oğlum kit basıyordum.
Mal.
Canım yok ki.
Kötüsün. Oha.
Oğlum Noço bu ne?
<laughs>
Lan ne yaptın oğlum?
Ölmüyor ölmüyor. Ölümsüz.
No. Yanıyoruz seri seri.
Abi çık sık çık sık çık sık. Canları yok.
Seri seri yanıyoruz. Çok kötü pozisyondayız ikimiz de var ya.
Bom.
<laughs> Abi hazır mısın çıkacağım yerden?
Bom.
Al işte ya.
Diğer Kamil nerede? Kesin şurada ama. Cızbız. Cızbız.
<laughs> Telefon işledeler görmüyorlar beni. <laughs> Pıstım yere bak.
Ya şu su, su M dördü kim taktıysa ben onun var ya.
Hayır ya. Burada burada burada.
Abi su M dört yemin ederim iğrenç bu arada ya. Vallahi hiç, hiçbir skin takılı olmasa daha iyi ya. Abi bu ne oğlum, tava geldi.
What? <laughs> Tamam.
Ah be.
Can basıyor orada.
Canı yok abi, canı yok. Aşağıda.
Bayağı yokmuş ha canı ama.
Şey.
<laughs> Çok iyisin oğlum.
Abi, kit döndü, kit döndü.
İyisin oğlum.
Kit döndü. Yoksa cidden yoktu.
Abi.
Alırsın bunu.
Ya bu çocuk niye mal gibi pusuyor ya?
Ee... <laughs> Abi neydi?
Oğlum mal gibi pusuyorsun. O kadar mal olduğunu düşünmüyorum ki ben senin.
Abi ne yapayım canım yok.
Kral vallahi su M dört iğrenç bu arada. Hiç sıkamıyorum bile. Ya gerizekalı ya bu çocuk. Nurçi sen ne yapıyorsun abicim?
Abi ne yapayım, yakmışlar önümü, tamam mı? Adım atamıyorum. Şey gibi baksana.
Allah belanızı versin.
Canaz, canaz, canaz. Çok az altta.
Oğlum ikisi de burada.
Helalsin, helalsin, helal.
Ya Noche!
Böyle oynuyoruz ki. Abi biz de böyle oynayak gel.
Evet bunlar yavşakça oynuyor değil mi?
Ne yapıyoruz ya? Sizin base'teyiz Allah Allah. Canı yok Vural abi.
Yatıp vuracak şimdi bizi adam, dikkat et.
Headshot birisi var.
Canı yok abi Vural abi.
Aa!
Aa!
<laughs> Al.
Gelme abi, diğeri de geliyor.
Dur al beni. Dur al beni.
Bir dakika. Oğlum çekil çekil.
Çok iyisin abi.
Bomba patla artık da.
Gel.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ben orada bayıldım.
Allah seni ne yapmasın. Şimdi bomba yağmuruna tutacaklar bunlar zaten.
Nerede Vural abi?
Çatıya Luzy çatıya.
Ya.
Hadi. Abi öl ama ya.
Baygın.
Canın yok abi abi ya.
Arkadaşını tutmak isteyebilir.
Tut tut Luzy gelmiyorlar.
Watch out!
Burada abi canı hiç yok.
Aa!
Tamam.
Tut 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 abi.
Noche zaten baygın. Bir kaldı, o da Vural abi. Bas alalım.
Ha, yürüyerek yetişir buraya. Bekle.
Aynen bir kaldı bu arada.
Bekle bekle, yetişti bak şu an.
Thank you.
Yürüyerek gelmeyeceğim ki.
Hay am.
Yürüyerek gelmeyeceğim ki.
Oğlum size yemin ederim ki şeyden çok, silahtan çok bombayla kill aldınız ya.
<laughs> Yoksa
Abi zaten tek yaptıkları molotof atmak ya.
Bombayı yasaklasak bu arada. Evet, pusup üçüncü şahıstan bomba molotof atarak aldınız. Face to face çıkmaya sıfır cesaret. Ve bombalar yasak olsa şöyle söyleyeyim, yirmi farkla falan bitmişti bu arada oyun. Evet.
yok.
Oğlum Luzy ile face to face gelecek çocuk bana bomba çekiyor sürekli. Face to face'te çünkü gördü, mermi tutturamadı.
Abi ne yapayım? Orada bir kere oldu. Sonrasında zaten sonrasında zaten abi
Joystick'ime mermi tutturamadı. Çok kötüsün.
Yo.
hakkımda bileğimle vurdum.
Çok kötüsün.
Hayır. Var mısın bir?
Harbiden kötüsün.
Var mısın bir de?
Arkadaşlar gerçekten çok yok. Yokum.
Var mısın bir daha?
Çok kötü arkadaşlar.
Neden?
Kapatıyorum ben. Sizleri seviyorum. Dünyanın en kötü oyuncusu iki kişi. İki, iki tane dünyanın en kötü oyuncusu.
Ben, ben zaten kötüyüm. Ben iyiyim demedim ki hiç.
Kara Delo ve Kara Luzy, tamam mı? Bu kadar.
Ben iyiyim demedim ki.
Sizi seviyorum.
Ben zaten kötüyüm.
<laughs> Hoşçakalın. Bye.
Pankart açtı abi.
<laughs>